Belli bir yaşam standardına ulaşmayı, insanca yaşamayı kendimize hak görmüyoruz. Belki de bir lokma bir hırka düşüncesini fazlaca sindirmiş durumdayız. Sindirmek ne? Yemeden yuttuk hatta. İlk göreve geldiği günlerde Ekonomi Bakanı gözlerdeki ışıltıdan bahsetmişti. Şimdi bu da oldu. Rujla ekonomik durum analizi. Gözlerdeki ışıltıdan sonra konu dudaklardaki ışıltıya kadar geldi çok şükür. Belli bir yaşam standardına ulaşmayı, insanca yaşamayı kendimize hak görmüyoruz. Belki de bir lokma bir hırka düşüncesini fazlaca sindirmiş durumdayız. Sindirmek ne? Yemeden yuttuk hatta. İlk göreve geldiği günlerde Ekonomi Bakanı gözlerdeki ışıltıdan bahsetmişti. Şimdi bu da oldu. Rujla ekonomik durum analizi. Gözlerdeki ışıltıdan sonra konu dudaklardaki ışıltıya kadar geldi çok şükür. Belli bir yaşam standardına ulaşmayı, insanca yaşamayı kendimize hak görmüyoruz. Belki de bir lokma bir hırka düşüncesini fazlaca sindirmiş durumdayız. Sindirmek ne? Yemeden yuttuk hatta. İlk göreve geldiği günlerde Ekonomi Bakanı gözlerdeki ışıltıdan bahsetmişti. Şimdi bu da oldu. Rujla ekonomik durum analizi. Gözlerdeki ışıltıdan sonra konu dudaklardaki ışıltıya kadar geldi çok şükür.